Evet. Mert Ziya Köksal, Samsun İlk Adım. Çorum Belediyesi Spor Kulübü'nün pehlivanı. Aynı zamanda bugün er meydanımızda Ticaret Odası Yönetim Kurulu adına güreş yapıyor. Mustafa Kaan Teke, Çorum Karapınar Köyü.
Allah Allah illallah Muhammedun Resulullah, Yiğit Türk aslanlarını alkışlarla diyelim maşallah. Allah derman versin.
Evet değerli güreşseverler, baş pehlivanlarımızın birinci tur müsabakaları yapılacak. Anı fotoğrafı çekilmek üzere. Güreşlerimizin tertip komite başkanı aynı zamanda Sungurlu'muzun deyim yerindeyse yeni mimarı Sungurlu Belediye Başkanım, kıymetli Bakanım Sayın Muhsin Dere'yi, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Sekreter Yardımcımız, aynı zamanda Çorum Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekilimiz Sayın Vahit Kayrıkçı'yı, Çorum Valimiz Sayın Ali Çalgan'ı, Sungurlu Kaymakamımız Sayın Mutlu Köksal'ı, Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Suat Arslan'ı, Ağır Ceza Reisi Sayın Muhammed Fahrettin Güvenci, Milliyetçi Hareket Partisi Çorum İl Başkanımız Sayın Mehmet İhsan Çıplak'ı, Milliyetçi Hareket Partisi İzmir İl Başkanımız Sayın Veysel Şahin'i, İl Ocak Başkanımız Sayın Abdullah Dalyan'ı, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez İlçe Başkanımız Sayın Serdar Avcı'yı, Alaca Belediye Başkanımız Sayın Şerif Arslan'ı, Osmancık Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Gelgör'ü, Dodurga Belediye Başkanımız Sayın İsmail Çetinkaya'yı, Kırıkkale Çelikli Belediye Başkanımız Sayın Erkan Çağlar'ı,
İzlemeyin bak, kalk ayağa, izleme kalk.
Milliyetçi Hareket Partisi Alaca İlçe Başkanımız Sayın İsa Duru'yu, Osmancık Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanımız Sayın Fahri Ergün'ü,
Faciliteler bir bir arkadaşlar.
Milliyetçi Hareket Partisi Dodur Bayat İlçe Başkanımız Sayın Atakan Çelik'i, Milliyetçi Hareket Partisi Sungurlu İlçe Başkanımız Sayın Orhan Özyol'u, Türk Bürosen İl Başkanımız Sayın Emir Doğaşan'ı, Kamusen Sungurlu İlçe Başkanımız Sayın Ali Karslı'yı, Alaca Ocak Başkanımız Sayın Ramazan Demiralan'ı, Sungurlu Ocak Başkanımız Sayın Ahmet Semih Çökmez'i anı fotoğrafı çekilmek üzere er meydana davetimi arz ediyorum. Buyurun Sayın Protokolüm.
Mavi, pasifsin, çalış. Mavi pasifsin.
Ver abi.
Abi bir de ben al. Ben al. Abi bana 4 tane ver.
Devam.
Arkadaşlar çıkacak, devam. Mavi. Çalışıyorsun.
Evet, yine İl Jandarma Komutanımız, İl Emniyet Müdürümüzü, AK Parti Sungurlu İlçe Başkanımız Sayın Nuh Alıcı, yine güreşlerimizin çok kıymetli güreş ağası Sayın Seyfi Erayhan'ı, dost